Sabah namazının farzı 4 rekattır. Yanlış olacaktı. Yanlışlar doğru. Ortadakiler de elendi. Doğrular da elendi. Namazda secde yapmak farz değildir. Evet, herkes doğru. Ortaya geçin. Mihrap imamın namaz kıldırdığı yerdir. Doğrular doğru. Bu yanlışlar elendi. Ayakları yıkamadan alınan abdest geçerlidir. Ortaya. Tuvalette konuşmak dinimizce hoş karşılanmaz. Doğru olacaktı, yanlışlar elendi. Minare, müezzinin ezan okuduğu yüksek yapının adıdır. Doğrular doğru, yanlışlar elendi. Namaz vakitlerinden biri de gece yarısı kılınan teheccüd vaktidir. Elendiniz. Minberde cuma hutbesi okunur. Arkadaşlar, doğru olacaktı, yanlışlar elendi. Sabah namazının son sünneti 2 rekattır.
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Haydi gitti. Abdestte farzlar 4 tanedir. Doğru olacaktı. Yanlışlar elendi. Namazın farzları 12 tanedir. İkisi yandı. Ortadaki ikisi yandı. Evet, arkaya baktınız sizi. Evet. Evet. Arda Emir Eser, tebrik ediyoruz. Arkadaşınızı kutlayabilirsiniz.